Merhaba, bugün sizlerle doğayı birebir taklit ederek güneş ışığı ve karbondioksitten temiz yakıt üreten, yani gerçekten de çığır açan bir teknolojiyi konuşacağız. Hadi şöyle başlayalım. Size bir sayı veriyorum, yüzde altı. Bu sayı size ne ifade ediyor? Hmm, şimdilik aklınızın bir köşesinde dursun çünkü birazdan her şey bu sayıyla bağlantılı olacak. Şimdi şu listeye bir bakalım. İlaçlar, plastikler, boyalar. Evet, bunlar her gün elimizin altında olan, hayatımızı yani resmen şekillendiren şeyler. Peki bunların hepsinin ortak bir noktası var. Nedir dersiniz? Hepsi ama hepsi tek bir devasa endüstrinin ürünü. Ve işte o gizemli yüzde altı rakamının sırrı da burada ortaya çıkıyor. Evet, doğru duydunuz. O kullandığımız her şeyin arkasında kimya endüstrisinin küresel karbon salımındaki payı bu. Tam yüzde altı. Yani devasa, çoğu zaman farkında bile olmadığımız bir çevresel bedel. İşte bu durum bizi Cambridge Üniversitesi'nden Profesör Irving Reisner'ın şu çok önemli sözüne getiriyor. Diyor ki, eğer gerçekten sürdürülebilir bir dünya istiyorsak, bu devasa kimya endüstrisi sorununu çözmek zorundayız. Görevimiz net, bu sektörü fosil yakıtlardan arındırmak. Peki bu kadar devasa bir sorunu nasıl çözeceğiz? Bazen biliyor musunuz, en dahiyane çözümler aslında gözümüzün önündedir. Hadi gelin ilham almak için doğanın kendisine, onun kusursuz planına bir bakalım. Düşünsenize, bitkiler bunu milyarlarca yıldır yapıyor. Fotosentez dediğimiz o muhteşem süreçle. Güneş ışığını, suyu ve bizim nefesimizle verdiğimiz karbondioksiti alıp kendine enerji üretiyor. Yani aslında doğanın kendisi dünyanın en verimli, en temiz enerji fabrikası. Ne kadar basit, ne kadar zarif değil mi? E durum böyle olunca insanın aklına şu soru geliyor. Peki ya biz, ya biz de bu süreci taklit edebilseydik? Kendi yapay yaprağımızı yapıp endüstriyel kirlilik sorunumuzu çözebilseydik nasıl olurdu? İşte bu hayal gibi görünen fikrin peşine düşen Cambridge Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tam olarak bunu başardı. Karşınızda bu çığır açan yeni yaprağın hikayesi. Bu yeni cihazın neden bu kadar büyük bir olay olduğunu anlamak için eskiye ve yeniye bakmak yeterli. Bakın, daha önceki denemeler hep bir yerde tıkanıyordu. Zehirli maddeler kullanıyorlardı, dayanıksızlardı, güneş ışığını verimli kullanamıyorlardı. Ama bu yeni tasarım işte o bambaşka bir hikaye. Zehirli hiçbir şey yok, tamamen organik, yirmi dört saatten fazla kesintisiz çalışabiliyor ve inanılmaz verimli. Peki bu başarının sırrı ne? Nasıl oldu da bu kadar ileri gidebildiler? Cihazın geliştiricilerinden Doktor Selin Yong'un sözleri aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, iki farklı dünyanın en iyi özelliklerini bir araya getirdik. Yani hem esnek ve zehirsiz organik yarı iletkenleri hem de işini çok hassas ve verimli yapan biyokatalizörleri birleştirmişler. Akıllıca değil mi?
Tamam, kulağa harika geliyor. Peki bu cihazın içine girsek, kaputu kaldırıp baksak tam olarak nasıl çalışıyor? Yani karbondioksiti alıp yakıta nasıl çeviriyor? Araştırmacıların kendisi buna sandviç gibi bir cihaz diyor ve bu benzetme gerçekten çok yerinde. Düşünün, üst üste konulmuş, her biri özel bir görevi olan hassas bir şekilde tasarlanmış katmanlardan oluşuyor. Süreç aslında oldukça basit, üç adımlık bir yolculuk gibi. İlk adım yakala. Cihazın organik katmanları güneş ışığını bir sünger gibi emiyor ve havadaki karbondioksiti yakalıyor. İkinci adım dönüştür. İşte burada sihir başlıyor. Özel bakteri enzimleri devreye girip yakalanan karbondioksiti format denen bir maddeye dönüştürüyor. Ve son adım üret. Bu format artık başka kimyasal reaksiyonlar için kullanılabilecek tertemiz bir yakıta dönüşüyor. İşte kirlilikten güce giden yol bu kadar net. Ve bu sayıya tekrar bir bakalım. yirmi dört saatten fazla. Bu sadece bir rakam değil. Bu cihazın ne kadar dayanıklı ve stabil olduğunu gösteriyor. Önceki tasarımların ömrünün iki katından fazla. Yani bu artık laboratuvardan çıkıp gerçek dünyada kullanılabileceğine dair çok güçlü bir sinyal. Tabii ki bu başarı bir gecede gelmedi. Doktor Yongpeng Liu'nun bu süreci bir yapboza benzetmesi çok anlamlı. Düşünsenize, yıllarca uğraşıyorsunuz, farklı farklı parçaları tek bir amaç için bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. İşte bu, bilimin o sabırlı ve ortaklaşa yüzünün en güzel kanıtı. Peki tamam, laboratuvarda harika bir iş başardılar. Ama bu bizim için, yani gerçek dünya için de anlama geliyor. Şimdi gelin o büyük resme, geleceğe bakalım. Potansiyel gerçekten de baş döndürücü. Bir kere tamamen döngüsel, sürdürülebilir bir ekonominin kapısını aralıyor. Temiz yakıtlar ve kimyasallar üretmek için yepyeni bir platform sunuyor. Hani en başta konuştuğumuz o korkutucu yüzde altılık emisyon vardı ya, işte onu azaltmak için somut bir yol gösteriyor. Hatta ilaç gibi çok değerli ürünleri bile atık üretmeden tertemiz bir şekilde sentezlemeyi mümkün kılıyor. Ve belki de en önemli avantajlarından biri de bu. Sürecin kendisi inanılmaz temiz. Ortaya çıkan ürün tek ve saf. Yani istenmeyen yan ürünler, kimyasal atıklar falan yok. Sadece ihtiyacınız olanı verimli ve temiz bir şekilde elde ediyorsunuz. Şöyle bir düşünün, ya bir gün fabrikalarımız kirliliği bir ham madde olarak kullanıp onu yakıta dönüştürseydi? Bu kulağa bir bilim kurgu filmi sahnesi gibi gelebilir ama bu araştırma gösteriyor ki o gelecek belki de sandığımızdan çok daha yakın.